Kitabül Bedu ve Tarih, Ebu Zeyd Ahmet bin Sah el-Belhi. Bu kitap İstanbul'da Damat İbrahim Paşa'nın kütüphanesinde olan nüshada ve İbnül Verdi'nin Haridatül Acayip kitabında da adı geçen müellife ait olduğu belirtilmiştir. Hacı Halife de Keşfü's Zünun'un 1. cildinin 227. sayfasında bu eserin müellifinin Ebu Zeyd olduğunu belirtmiştir. Ebu Zeyd, rical ve biyografi kitaplarında da tarihçilerin ileri gelenlerinden sayılmış, din, şeriat, felsefe, edebiyat ve diğer ilimlerle de tanınmış bir isim olarak kabul edilmiştir. Ama Fransız müsteşrik Cloman Hevar araştırmaları neticesinde bu kitabın müellifinin tarihçi Mutahhar bin Tahir el-Mukaddes olduğunu bildirmektedir. Çünkü Ebu Zeyd bazı biyografi kaynaklarına göre Hicri 322 veya Hicri 340 yılında vefat etmiştir. Oysa kitabın telif tarihinin Hicri 355 olduğu kaydedilir. Hacı Halife de Keşf-ü Zünun adlı eserinde Ebu Zeyd'in ölüm tarihini böyle kaydetmiştir. Ama El-Mukaddes'in biyografisi bizim için de meçhuldür. Bu kitap miladi 1899-1919 yılları arasında müsteşrik Cloman Hevar'ın çalışmasıyla 6 ciltte şerhli olarak Fransa'da basılmış, daha sonra da Bağdat'ta ofset olarak basılmıştır. Bir kısmı ise hala basılmamıştır. Bu eserin müellifi kim olursa olsun kitabın büyük bir kısmını İmam Mehdi Aleyhisselam konusuna ayırmıştır.